Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size filo kurmadan bahsedeceğim. Ama öncesinde hatırlatayım. Ee, kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdi bu oyunu oynayabilmek için gemileri münferit olarak kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Bu oyunu oynayabilmek için gemilerden filo kurmanız lazım. Filo İngilizce fleet demek. Ee, yeri gelince göstereceğim nasıl yazıldığını bilmeyen, İngilizce bilmeyen arkadaşlar için. Şimdi filoyu anlatayım. Şimdi gemiler available in Starbase. Şu an gemilerimiz oyunda. Tamam mı? İki tane Fimbul Airbike'ım var. İki tane de Pierce X dördüm var. Gemilerimizle ilgili işlemleri Starbase hangarda yapıyoruz. Yani bu hangar ne demek? Gemilerimizi park ettiğimiz yer demek. Şey, mesela işte uçaklarda işte F on altılar falan nerede saklanıyor mesela? Onların hepsinin böyle üstü kapalı yerleri var. O hangara giriyor. Orada bekleme işlerini yapıyor. Veyahut da büyük kargo uçakları ne yapıyor? Onların da var. İşte yükleme, çıkartma işlemlerini, yakıt takmili, e, ikmallerini falan o hangarlarda yapıyorlar. Gerçek hayatta. Şimdi bu hangarda biz neler yapı-, yapabileceğiz? Şu anki özellikler itibariyle şunları yapabiliyoruz. Filo oluşturma, ondan sonra filo oluşturduğumuz filoyu dağıtma işlemlerini burada yapabiliyoruz. Veyahut da gemi ekleme, işte bir filo oluşturdunuz, ona ilave gene gemi eklemek istiyorum, onu da buradan yapıyorsunuz. Bununla birlikte kargo işlemlerini de buradan yapıyorsunuz. Mesela işte buradan başka bir gezegene, e, kargo bir kaynak göndereceksiniz, onu buradan yapıyorsunuz. Aynı şekilde, e, başka yerden getirdiğiniz kargoları da o Starbase'e yüklerken gene Starbase hangardan yapıyorsunuz bu işlemleri. Şimdi bir tane filo oluşturalım. Starbase hangara giriyorum. Bakın şurada Form a New Fleet. Demin söylemiştim. Filo fleet demek. Şurada yazan fleet. Form a New Fleet de yeni bir filo oluştur demek. Buna tıklıyorum. Bakın şu an o benim boşta olan, yani cüzdanımdan buraya transfer ettiğim gemileri burada görebiliyoruz. ikiye iki. Bakın şurada Chicken Fleet diyor. Kendisi bir isim vermiş. İşte chicken tavuk demek. Fleet de tavuk filosu diye kendisi bir isim vermiş. Ben kendime göre şuradan ismini değiştirebiliyorum. İşte, e, deneme filosu dedim. Buna tıkladığım zaman bu filonun ismini değiştirmiş oluyorum. Şimdi diyelim işte bir tane filomda bir tane Airbike olsun. Bir tane de X dört olsun.
Bakın, bunu eklediğim anda buradaki sayılar değişti. Şu Fleet Fuel Tank bu filonun e, yakıt deposu. Fleet Ammo Bank dediği de bu filonun top yani şu bir tane bu Airbike ve bir tane X dörtten oluşan benim deneme filosu isimli filomun e, Ammo Bank dediği e, mühimmat deposu. Yani silahlarının saklandığı yer. Toplam kargo kapasitesi bu filonun. İşte maksimum warp distance, gidebileceği maksimum uzaklık iki A U. Bu A U konusunu anlatmıştım. Fleet size da iki bölü yüz kırk beş. Bunu anlatacağım birazdan. Yani toplamda her geminin bir takım istatistikleri var. Birleştirdiğin filonun da o gemileri özelinde olan istatistiklerin toplamı olarak filonun ayrı bir istatistiği oluşuyor. Bu istatistik meselesine çok takılmayın. Bir sonraki videolarda bu konuya çok daha detaylı bir şekilde eğileceğim. Her bir geminin tek tek istatistikleri ne, ne olabilir? Ondan sonra filoyu oluşturduğum zaman o filonun istatistiği ne olabilir? Bundan sonraki videolarda onlardan bahsedeceğim. Orası biraz matematik ve Excel bilgisi gerektiriyor. Ben Excel kısmını size göstereceğim zaten. Ben hazır tabloları hazırlayacağım. Ama anlaması, baktığınız zaman, o dosyaya baktığınız zaman neyi anlamanız gerektiğini bilmeniz lazım. Onu da, onun için de videoları izlemeniz lazım. Şimdi bakın ne diyor? Form new fleet dersem eğer yeni filoyu hemen oluşturur. Bu sıfırlamak, reset configuration, bu, bu işlemi tamamen başa almak. Bu da iptal etmek. Cancel fleet creation, fleet e, filo yaratma işini cancel yani iptal etme. Biz şimdi yeni oluşturmak istediğimiz için buna form new fleet. Bakın, bir tane Airbag koydum, bir tane de X dört koydum. Toplamda ikişer tane vardı her birinde. Ben sadece birer tanesini koydum şu an filoya. Form new fleet dediğim anda şurada görebilmem lazım. Bakın, deneme filosu has been created. Deneme filosu oluşturuldu diyor. Ben burada görüyorum artık onu. Bakın, burada filonun işte ne kadar fuel'ı var, ne kadar ammo'su var, ne kadar kargosu var, hepsini gösteriyoruz. Ship in fleet, bu filoda kaç gemi var? Bu gemide kaç tane mürettebat var? Crew mürettebat, mürettebat demek. Fuel'ı ne kadar? İşte toplam mesela kapasitem yedi yüz on yediymiş ama sıfır var şu an yeni oluşturduğum için. Ammo bank'imde, ammo e, mühimmat depomda üç yüz otuz iki depo yeri varmış ama şu an tamamı boş, sıfır. Cargo hold status, kargo yerimde de altı yüz otuz sekizlik e, boş yer varmış. Hepsi boş. Yüzde kaç kullandırdı? Remaining kalan demek. Yüzde kaç boş yerim kaldığı gösteriyor. Buna bir daha tıklayabiliyorsunuz. İşte kargo işlemlerini de buralardan yapıyorsunuz. Bu kaynak ekleme, çıkartma, kargo deposuna işte fuel, ammo'ları ekleme, çıkartma işlemlerini anlatacağım sonraki videolarda. Şimdilik sadece filo oluşturmayı anlatıyorum arkadaşlar.
Bakın burası kaynakla ilgili sayfa. Fleet Composition, işte benim bu filomda e, kaç, hangi gemiden ne kadar var onlar. Fleet Stats'ta benim bu filonun toplam istatistiklerini de buradan görebiliyorsunuz. Bunları şey yapmaya gerek yok. Hepsini tek tek anlatmaya gerek yok. Excel tablosunda bunların hepsinin tek tek ne olduğunu anlatacağım size. Şimdi anlatmam anlamsız. Ee, anlamazsınız çünkü. Kafanız karışır. Onu anlatmayacağım şimdilik ama bu böyle bu sayfalarda var. Hani benim bu filomun istatistiği neydi kardeşim dersen otomatik oluşturuyor sana hepsinin burada e, filonun toplam değerlerini görebiliyorsun. Tamam. Filomuzu oluşturduk. Bakın şurada ne yazıyor? The fuel tank is empty. Diyor ki bir yere gitmek istiyorsan kardeşim bak fuel tank'in boş. Fuel is required to undock this fleet. Bu hangardan ayrılabilmen için diyor fuel'un olması lazım diyor. Yani yakıt olmadan hiçbir yere gidemezsin diyor. Özellikle belirtiyor. Şimdi biz buna fuel ekleyelim. Benim e, fuel'um vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım fuel'um var mı? Evet, Starbase'de benim beş tane fuel'ım varmış. Onu ben şimdi bunu fuel yerimde yedi yüz on yedi tane alabilir. Bakın burada da e, yedi yüz on yediyi görebiliyorsun. Full diyor. Depoyu full diyor. Full refuel'a tıkladığım zaman bunu dolduracak depoyu. Bakın. Filo dolduruldu. yedi yüz on yedinin tamamını yaptı. Bir illa fulllemenize gerek yok yani. beş, on, yüz onları da ekleyebilirsiniz. Bakın burada da filo uyarısı gitti. Şimdi burası ile ilgili ne yapabilirim başka? Bu normalde bir bir iki tane gemide yapmıştım. Buna bir tane daha gemi eklemek istiyorum. Onu da buradan yapacağım. Add ships. Add eklemek demek, ship de gemi demek. Buna bir tane ben ekleyeceğim diyelim. iki, iki, iki vardı. Birer tanesini filoda kullanmıştım. Birer tane kaldı. Şimdi şundan diyelim ki sadece air, bir tane de airbike ekleyeceğim. Bakın bunu eklediğim zaman toplam değişikliğin ne olduğunu hepsini burada gösteriyor. İşte dört yüz elli fuel tanka tankım büyüdü. Ammo bank'ım yüz dört büyüdü. İşte fleet cargo hold'um iki yüz kırk dokuz büyüdü. Bakın şu iki bölü yüz kırk beş, bu yüz kırk beş muhabbetini anlatacağım birazdan. Ee, bunu şimdi bir tanesini eklediğim zaman sonuçta istatistiklerim böyle değişiyor. Bunu ekledim. Bakın eklendi diyor. Şu depom küçüldü benim. Neden? Çünkü boş olarak eklediğim için yedi yüz on yedi idi. Depom tüm filonun kapasitesi büyüdü ama içinde sadece yedi yüz on yedi var. Dolayısıyla şu an sadece yüzde altmış birim dolu. Şu Fleet Composition'a girdim. Bakın Fimbul Airbike'ımda iki tane var artık. Bir taneydi, bir taneydi. Tamam. Peki ben bu filomu kardeşim bu filomu ben yanlış oluşturmuşum. Beğenmedim. Başka bir filo oluşturacağım. Veyahut da bu filodaki gemileri e, satmak istiyorum. Ne yapacağım? O zaman da şuradaki disband ona tıklayacaksınız. Disband'e tıklarsanız eğer bu filoyu dağıtır. Filoyu dağıtır. İlk, hal, ilk durumdaki haline getirir.
Sadece filoyu dağıtmakta da kalmaz. Eğer bunun deposunda bir takım malzemeler varsa onları da sizin inventory'nize ekler. Yani ben şimdi bunu iptal ettiğim zaman, bunu disband dediğim zaman bu otomatikman yedi yüz on yedi tanesi benim stoğuma eklenecek. Bu Starbase'deki stoğuma. Şu an geminin, geminin kargo kısmına yüklemiştim ben. Şu an orada bu yedi yüz on yedi tanesi geminin kargosunda. Burada bir de yapacağım. Şimdi disband yapacağım. Ee, bir de undock var. Önemli olan bu undock. Undock da hangardan ayrılmak demek. Dock hangara bağlanmak, undock da hangardan ayrılmak. Yani siz buradan başka bir gezegene gitmek istiyorsanız artık buradan undock demeniz lazım. Hangardan ayrıl. Bağlantını kes hangarla olan. Bu dock undock'u anlatacağım ileride. Şimdi burada gördüğünüz için ne anlama geliyor diye merak ederseniz diye e, anlattım. Şimdi ben disband'i göstereceğim. Disband'e tıklayınca bakın ne olacak. Disband'e tıkladım. Deneme filosu has been disbanded. Artık bitti. Starbase'de hiçbir filom kalmadı. There are no docked fleets at the Starbase. Bu Starbase'de e, bağlanmış, docked yani hangara bağlanmış herhangi bir filonuz yok diyor. Bakın ilk Form a New Fleet sayfasına geri döndü. O gemilerimi nerede göreceğim? Bakın artık burada. Available in Starbase. Bak artık burada. Bunlar boşta artık. Henüz bunlar filo ya kullanmamış. Filo kurulmamış. Şimdi şu filo kapasitesi olan yüz kırk beş muhabbetini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi filoda maksimum, şunu tıklayayım. Ha, bu. Bu benim Excel dosyasında, internete eklediğim Excel dosyasında olacak zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Her bir gemi büyüklüğüne göre bir puan değeri var. Ve bu toplam puan bir filoya da maksimum yüz kırk beş puanlık gemi tutabilirsiniz. Tamam mı? Yani mesela işte bir puanı var bunun. X X small. Deminki gemilerim benim X X small sınıfıydı. Onları bilmeniz lazım. Airbike'lar X X small. Bir ise eğer o zaman ben bu yüz kırk beş tane filo, yüz kırk beş tane gemiden oluşan bir filo oluşturabilirim demek bu. Ama dört diyelim ki bundan hiç yok. Hepsi X small gemim var. İşte, e, Pierce X beşler yanlış hatırlamıyorsam X small. Onun da filo puanı dört. O zaman ben kaç tane yapacağım? Eşittir yüz kırk beş bölü dört yaparsam otuz altı virgül yirmi beş. Yani otuz altı tane şu gemiden bir filoya otuz altı tane koyabiliyorum maksimum. Ha, benim elli tane var diyelim. elli tane X small gemim. O zaman yeni filo yapmanız gerekecek. İkinci bir filo yapmanız lazım. Şu katsayı kafanıza karıştırmasın. Şu, bu şu demek. Yani filo puanı bu katsayının karesi. bir, birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Yani beş çarpı beş yirmi beş, altı çarpı altı otuz altı. Bu puanları öyle bulmuşlar. Her bir sınıfa bir katsayı atanmış. Ondan sonra hepsinin şey yapılmış. Mesela filo puanı hesaplanmış. Mesela Titan gemimiz var. Bunlar çok pahalı gemiler. Mesela bir filoya iki tane Titan olmaz. Bir tane Titan koyabilirsiniz maksimum. Çünkü iki tane olursa bu yüz altmış iki oluyor. yüz kırk beşin üstünde oluyor. Koyamıyorsunuz.
Bunu da zaten kaç tane olduğunu filo ekranında gösteriyor size. Bakın ona bir daha şey yapayım. Bir daha filo oluşturayım. Form new fleet dediğim zaman bakın şurada yüz kırk beş fleet size sıfır yüz kırk beş yüzde sıfır kapasite. Diyelim ki şimdi bunlar X X small gemiydi ya, bak bundan iki tane koyunca her biri zaten bir puanlık yer kaplıyordu. Bakın iki tanesi doldu. İki tane de bundan koyarsam eğer bakın dört puan doldu. yüzde iki kapasitem doldu. Daha hala ben buna yüz kırk beş, yüz kırk bir tane daha yüz kırk bir puanlık gemi ekleyebilirim. E, filo oluşturmayla ilgili arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. E, şunu unutmayın. Şu ismi değiştirin. Yani bu otomatik atanan gemi yerine yeni bir isim vermeyi unutmayın. Çünkü ileride karışıyor. Ya benim kendim mesela sekiz tane filom var. Ben Twitter'da falan görüyorum böyle otuz kırk tane filosu olan insanlar var. Dolayısıyla ayırt edici olması için şu isimleri vermeyi unutmayın. Sonradan bunu değiştiremiyorsunuz. Vermiyorsanız eğer filoyu oluşturduktan sonra onu değiştiremiyorsunuz. Filoyu dağıtıp baştan kurmanız lazım bu ismi değiştirebilmek için. Onun için filoyu oluştururken hemen bunu da koymayı unutmayın. Ee, bu kadar arkadaşlar anlatacağım, anlatacaklarım. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz sevinirim.